Barış Can Aksoy, baskı devreyi hazırladığımız çizimle simülasyon yapamadık maalesef. Çünkü orada kullandığımız komponentlerin çoğu simülasyon modelini desteklemiyor. Onun için ayrıca bir şema oluşturduk. Yine e, mikro işlemci olarak Arduino kullandık. Bir osiloskopumuz var. MOSFET'imiz bağlı. Yön kontrol rölelerimiz ve o röleleri süren transistörlerimiz var. E, L M otuz beş sensörümüz var. I iki C ekranımız var. I iki C ekranda Proteus yazıları desteklemiyor hocam. Gene de bağladık biz ekranda e, simülasyonda yazıları e, Proteus'un desteklemediği kendi web sayfasından öğrendik. O yüzden e, sadece bağlantılarını yaptık. Simülasyonu başlattığımızda hocam osiloskopumuz MOSFET transistörün gate'ine bağlı şu anda. Start butona bastığımızda hocam kod çalışmaya başlıyor. Fakat set değerleri aralığında olduğu için e, motor dönmeye başlamadı. Biz buradan yirmi beş derecenin üzerine çıkardığımızda görüldüğü üzere bir P W M sinyali oluşuyor ve sıcaklığı arttırdıkça P W M sinyalindeki değişim gözlemlenebiliyor. MOSFET'in girişinde de bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Motorun döndüğü görülebiliyor simülasyonumuzda. Sıcaklık değerini düşürdüğümüzde hocam buradan düşüyor. yirmi bir derecenin altına düşürdüğümüzde yirmi beş ve yirmi üç şey yirmi beş ve yirmi bir arasında motorumuz çalışmıyor hocam. yirmi bir derecenin altına düştüğünde de yön kontrol röleleri konum değiştiriyor ve motorumuz çalışmaya başlıyor. Motor aksi yönde dönmeye başlıyor hocam. P W M sinyali de osiloskopta bu şekilde gözlemleniyor.